Canlarım, bugün sizlerle magazinin en çok konuşulan isimlerinden biri olan Hande Erçel'in keşfediliş hikayesini ve kariyer basamaklarını tek tek çıkışını konuşacağız. Ama öyle sıradan bir anlatım beklemeyin. Çünkü işin içinde bolca sansasyon, söylentiler ve tabii ki şaşırtıcı detaylar var. Hazırsanız dedikodu başlasın. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz doksan üç Balıkesir Bandırma. Küçük Hande, oyunculuk hayalleri kuruyor muydu bilinmez ama o dönemde hedefi mankenlikti. Sonuçta boy var, endam var, genetik piyango vurmuş. Ama bu işin kaderi on beş yaşında bir A V M'de katıldığı güzellik yarışmasında değişti ve tabi birinci oldu. Sonrasında iki bin on ikide Azerbaycan'da düzenlenen Miss Civilization of the World güzellik yarışmasında ikinci oldu ve adını uluslararası platformda duyurmaya başladı. Yani kızımızın ışığı ta oralardan belliydi. Güzellik yarışmalarından sonra ben oyuncu olacağım diyen Hande soluğu İstanbul'da aldı. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Fakültesi'nde eğitimine devam etti. Bir yandan da üç Mota oyunculuk atölyesinde kendini geliştirdi. Yani işin mutfağında pişti, ekmeğini taştan çıkardı diyebiliriz. Üstelik Tiyatro Kedi'de oyun asistanlığı bile yaptı. O sırada kapılar ona kendiliğinden mi açıldı yoksa arkada güçlü bir destek mi vardı? İşte burası magazinin ucu açık sorularından biri. iki bin on üç yılında Hülya Duyar tarafından keşfedildi ve Tatar Ramazan dizisinde mini minnacık bir rol aldı. Ama asıl olay iki bin on beş yılında Güneşin Kızları dizisiyle patlaması oldu. Selin Yılmaz karakteriyle Türkiye onu resmen bağrına bastı. Güler yüzü, enerjisi, sevimliliği derken bir anda ekranların aranan yüzü haline geldi. Ama burada kritik bir soru var. Oyunculuk yeteneği mi yoksa müthiş P R mı? Neyse, biz bunları tartışırken Hande'nin yıldızı gitgide parlıyordu. Ah o aşklar, ah o sansasyonlar. Hande'nin özel hayatı hep magazinin göbeğinde. Aşk Laftan Anlamaz dizisindeki partneri Burak Deniz ile arasında ne oldu? Hayranlar ikisini birbirine çok yakıştırıyordu ama sonuç koca bir hiç derken Sen Çal Kapımı dizisinde Kerem Bürsin ile ekran uyumu öyle bir tutunca oho, Türkiye onlara resmen düğün yapıyordu. Ama tabii ki peri masalı uzun sürmedi. iki bin yirmi ikide yollar ayrıldı ve magazin bunu haftalarca konuştu. Hande'nin değişimi de bolca konuşulan konulardan biri. Burun mu küçüldü? Çene hattı mı daha belirgin? Dudaklarda bir değişim var mı? Estetik söylentileri hiç bitmedi. Ama o hep doğal güzelliğini öne çıkaran açıklamalar yaptı. İster doğuştan, ister sonradan olsun sonuç ortada, Hande güzelliğiyle baş döndürmeye devam ediyor.
Sen Çal Kapımı dizisiyle sadece Türkiye'de değil, global çapta da tanındı. Yurt dışındaki hayranları ona tapıyor. Instagram'da milyonlarca takipçisi var, dünya markalarıyla anlaşmalar imzalıyor, Cannes'a gidiyor, ödüller alıyor. Lüks tatiller, özel jetler, kutür kıyafetler. Kız resmen bir moda ikonu haline geldi. Hande Erçel'in başarısı şans mı, yetenek mi, yoksa müthiş bir strateji mi? Karar sizin. Ama şu bir gerçek ki o artık Türkiye'nin en büyük yıldızlarından biri. Kızlar, sizce Hande'yi bu noktaya getiren en büyük faktör ne? Şans mı, çalışkanlık mı? Yorumlara bekliyorum. Ve tabii ki yeni bölümler ve daha fazla dedikodu için takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Öpüldünüz, bay bay.